Kalbimin sahibi Yüce Allah Celle Celaluhu. Kalbimin sahibi Yüce Allah'ım, sevdiği bir kulunun vesilesiyle kalbimin bam teline dokundu bu sabah. "Ben seni terk etmedim" dedi. "Ahiret hayatı dünya hayatından daha hayırlıdır" dedi. "Ben sabredenlerin yanındayım" dedi. Kalbimin sahibi Yüce Rabbim, sevdiği bir kulunun vesilesiyle kalbimin derinliklerine ümitler saldı bu sabah. "Sen ne tasa ediyorsun, Allah kuluna yetmez mi" dedi. "Allah affedicidir, affetmeyi sever" dedi. De ki, "Allah bize yeter, O ne güzel vekildir" dedi. "Muhakkak ki ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır" dedi. Kalbimin sahibi Rahman ve Rahim olan Yüce Allah, yine sevdiği bir kulunun vesilesiyle sahibi olduğu kalbime sahip çıktığını bildirdi bu sabah. Kelam etti benimle, bir bir derman olan sözler söyledi bu sabah. "Allah sabredenleri sever" dedi. "Kim Allah'a güvenip dayanırsa muhakkak doğru yola iletilmiştir" dedi. "Allah kuluna yetmez mi" dedi. Kalbimin sahibi Rahman ve Rahim olan Yüce Allah Celle Celaluhu.